Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir yanımda Ömer, bir yanımda da Tuna var. 6 ay aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Uzun bir ara geçti. İkimiz ailece koronavirüs olduk zaten aynı günde beraber. Arkadaşlar sınavlar falan vardı ama tekrar da buradayız. Sıkıntı yok. Evet, bugün konseptimiz ne diye sorabilirsiniz. Bugünkü konseptimiz arkadaşlar, tabii ki de arkamda duvara karın üstüne tekerleme yazdım. Çünkü Erzurum'da kardan başka bir şey yok arkadaşlar. Karın üstüne yazdım tekerlemeleri. O tekerlemeleri söylemeye çalışacağız. Söyleyemeyenler ise tabii ki de kar yiyecek. Bu video tamamen kar. Dikkat donabilirsiniz. Oraya yazı atarsan. <laughs> Evet, gel şimdi.
Donmadan abone atın ve like atın.
İlk şeyimiz şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada şu şişesi.
<laughs> Daha söyleyemiyoruz bile.
Evet.
Arkadaşlar burada kar olmadığını sanabilirsiniz ama kar sabahtan beri biz bu videoyu çekmeye çalıştığımızdan dolayı eridi güneşten dolayı.
Önce videonun konseptini kar ev yapma diye yapacaktık. Çünkü biz geçen sene çok güzel bir kar ev yapmıştık. Onu yıktılar da şimdi. Arkadaşlar tam buraları kazdık. Güzel bir şekilde taşları yaptık.
Su bulamadık ama arkadaşlar sabitlemek için su yoktu.
Su yok. Zaten kar da az yağıyor. Küresel ısınmadan dolayı. <laughs> Çok ilginç yaptım. Neyse. İlkinde şu köşe yaz köşesi, şu köşe kız köşesi, ortada su şişesi.
Ortadaki su şişesi.
Ne? Ömer söyleyecek.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi.
Gel.
Hayır. Hadi bakayım.
Hadi gel beyaz araba.
Bunda hiç kar yok. Şuradan arkadaşlar abone olun.
Oo, dondum.
Ben bile dondum.
Ohoho. Hadi bakayım.
Kulaklarım donuyor. Serpme.
Tamam, tamam.
Ay.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ömer dondu mu? Ömer dondu mu?
Yok da bir amuram ağırdı gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi kar topunu da yaptım. Bir kar yedi, bir de kar topu yiyecek. Sıra onda.
Gel şuna.
<laughs>
Tamam, hadi
Soğuktan
Arkadaşlar şimdi geliyor.
bakayım.
korkan karı gibi olsun, ne diyor?
Atamadım, hayır dur.
Bilimsel bir espri Ömer'den.
Elim donmuş ya. Bu araba kiminse hakkını helal etsin.
Tabii emek oldu. Yok bence yani sevap işliyorsun abi.
Karnı aldık adam.
Adamın karını aldık, arabasını yıkadık.
Karı.
Tövbe. <laughs> Yapma şimdi.
<laughs>
Çok komik.
Evet komik.
Aç kafanı aç.
Aç bakalım.
Değdi.
Aa, bu ne ki ya?
Tamam değmesin.
Tamam git. Tam sıra Tuna'da arkadaş.
Şu köşeye de.
Tamam sıra sende.
Hadi bakalım ne diyoruz?
Şu köşe yaz köşesi, onu söyleyeceğim.
Ha, şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Doğru dedim vallahi. Vallahi doğru dedim.
Hayır.
Köşesi dedin lan orada.
Hayır köşesi dedim.
Hayır gel buraya.
Dedim mi demedim mi?
Yanlış.
Dedim mi demedim mi?
Gel buraya.
Dedim. Ama ya.
Aç maskeni.
Bana çarptınız ona da.
Aç.
Ben de ters patat seçeceğim yani. Yem <laughs> Ama
Hadi.
Ta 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 yap gel. Oha şunun gözlerine bak.
Dada. Dada.
Ta ta ta. Kalk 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 gel.
kalk.
Abi. Arkadaşlar öldüm. Öldüm öldüm dirildim.
<laughs> O da maskesini kapattı.
Demeyiniz. Dikkat demeyin. Denemeyiniz.
Tehlikeli, biz sizin için yapıyoruz.
Maske hep sandı.
Tamam geçti mi?
Hayır.
Tamam.
Şimdi sende sıra.
Sıra bende mi?
Hadi bakayım.
Sen de evet.
Şimdi seni yedirteceğiz.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada şu sesi.
Köşe dedim.
Yanlış.
Hayır. Hayır.
Ben yapacağım.
Şimdi.
Hayır ben yiyeceğim.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi o bize yaptığı için ikimiz de
Ağzını aç.
Bak
ona yapacağız.
Yok ben <laughs>
beni cinnet. Değil mi?
<laughs>
Yüzüme vurdu mu öldürürüm.
Tamam.
Duydun mu beni?
Git git.
Yüzüme vuranı öldürürüm.
Tamam. Yüzüne vuranı.
Bir şey soracağım. Tuna'ya kartopu atmadık.
Aa evet. Geç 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 geç.
Dur sana yedirim öyle abi.
Tamam bana yedirsin. Sert yaparsan ben sana göstereceğim.
Ben atacağım sana kartopunu, ben de sen attın.
Ben yapacağım.
Yo ben ne?
Tamam bak. Tuna.
Aç lan ağzını sen.
Tuna.
Zaten kartopu yiyeceğim. Neden sana fazla yapayım?
Şunu orasına da serper.
Değil mi?
Ben yaparım.
Yok ben yapacağım. Hile. Hileci pislik.
<laughs> Yedim.
Gel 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 gel.
Yedim.
Gel hayır.
Yedim. Ben saymam vallahi.
Hayır saymıyor.
Haydi.
Hadi bakayım.
Gel şimdi yedireceğim. Yavaş yavaş.
Ya ben yiyeceğim.
Hadi ye. Benim elimde ye.
Bak.
Al koy.
Yiyeceğim.
Al koy. Tamam ye ama acıksa yiyeceğim.
Hayır saymıyor. Ben yapacağım.
Acıksa ye. Acıksa acık. Emre emre.
Hepsini ağzına at. Adam sen yap.
Adam sen yap.
Bu arada etiketle yorumlara yazın.
Etiketimiz gibi.
Ne yapalım adam sen yap challenge. Ye.
Ben atacağım.
Gel.
Şimdi kar.
Şimdi sıra Tuna'ya kartopu atma.
Sonra da ben sana atacağım kartopunu.
Uzaktan Ömer. Sonra da ben sana.
Ben atacağım.
Ben de atacağım, sen de.
Tamam iki tane atacağız orası.
Evet. İtiraz edene bir tane daha var.
İtiraz edeceğim ve hile yapacağım. Gör.
At bakayım.
Uzaktan atar mısınız?
Tamam. Dur. Gerilip gerilip gelip uzaktan atacağım.
Pat.
Aa vurdun, hadi hadi hadi.
Değdi de.
Yapmaya da gerek kalmadı.
Yüzüne falan. Şimdi sana kar atacağız.
Arkadaşlar hava soğuk. Elimiz kartopunu tam tutamıyor diye yavaş gidiyor. O yüzden şanslı şerefsizler.
Şimdi sende sıra.
Sıra bende. Atın.
Yok, kart güzel tutmuyor ki. Ben atabilir miyim?
Elleriyle tutuyor ha. Vurdu.
Şimdi. Sıra bende.
Şimdi ne? Ha, sen de mi atacaksın?
Senin mi?
At bakayım.
Gel ağzımdan at.
Tamam, gerileceğim öyle ağzımdan atarım. Aç ağzını bakayım, ağzımdan atayım.
Geri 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 falan.
Aha!
O değseydi çok saçma.
Hayır, Ömer de attı, bak saydık. Şimdi sıradaki tekerlememiz.
Şu neymiş?
Dal sarkar kartal karkar karkar kartal gal sarkar.
Tamamdır.
Ömer söyleyecek.
Şimdi üstüme söylesene.
Tamam.
Tamam sen söyle.
Dal salkar, kartal kalkar, kartal kalkar, kal salkar.
Ay. Yok. Yok.
Gel.
Çok başarılı bir şeydi.
Sağ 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 sağ.
Aç.
Arkadaşlar kulaklarım
Ama ben bir şey yapmadım.
Aç. Aç aç. Boku yedin sen.
Oo.
Şunun tipine.
Burnuna girdi, yazık günah.
<laughs>
Kaldır beni.
Sandalye.
Rahmetli de çok düşerdi ya.
<laughs> Tam insandı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kar atacağız Tuna'ya.
Şimdi Tuna'da sıra kar topu.
Öldüm öldüm dedim vallahi. Ne yapın ne edin? Kar topu challenge yapma.
Ben atayım mı?
Durun ben bir şunu yapayım, hep içi kar oldu.
Değil. Neyse. Şimdi sıra bende. Bir sende mi?
Sen de.
Sıra Ömer'de.
Dal sarkar, dal salkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkal.
Ama biraz
<laughs> Sarkal dedi sonunda.
Ya!
<laughs> Hayır.
Dal salkar ya.
zaten yavaş söyledi bir dakika.
Gel gel gel.
Bir de yavaş söyledi.
Unuttum sonunu ya.
Bu da bir kural çiğnemektir.
Son Aras ya sen ne ama yani.
Oğlum.
Sonunda. Git Aras o kadar mı yaptı Tuna ya?
Hayır.
Tamam o kadar. Ağacık tamam.
Hayır tamam.
Manyak.
<laughs>
Sende sıra. Ya o sonu nasıl olabilir?
Hadi bakayım, hadi bakayım.
O sonu. Var ya sonu. Dal salkar diyecektim ha.
Geç Ömer. Geç.
Maskemizi takalım, mesafemizi koyalım.
Aynı ailedeniz.
At bakayım. Donuyoruz arkadaşlar. Ertimde de.
Bana atma.
Böyle de gelmeyin.
Tutmuyor ya. Kartopu olmuyor.
Ben yapayım, sen bana at. Dur.
Abi ya, ellerime baksana. Bak. Bitmiş. Eldiven giyseydim keşke.
Evdeki bütün eldivenleri imha ettim bunların giymemesi için. Evet. <laughs> Şu kafasını çeksen.
Sıvı değil bu. Bir anda oluverdi. Ne oldu? Kulağına girdi ya.
Ya buradan içeri girdi ya.
Tamam sen bana karını at. Sen bana karını at.
Ben saniye karımı atayım. Aa, dondu.
Bir anda oluverdi.
Atıyorum.
Bana atma, ben sana attım, sen bana atma.
At. At.
Tamam. Boş ver. Şu an son tekerlememiz. En zorunu sona sakladım.
Benim için çok kolay. Yedin mi benden kartopunu?
Hangisi o?
Oğlum dondum salak.
Hakkı Hakkı'dan hakkını istediği şey mi?
Evet. Size okuyacağım. Elimden geldiğince okumaya çalışacağım. Bu mum umumumumuzun mumu. Orada yazdığı gibi bu mum umumumumuzun mumu.
Bu mum umumumuzun mumu.
Kaç tane mum var? U, mu, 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 mu. 4 tane mu var.
3 tane.
Bunu muhtemelen ben başarılı
U mu mu mu.
4 tane.
geçeceğim. Mission complete.
Bu mum umumumuzun mumu.
Heh, no, ben söyleyeceğim.
Ben sayacağım. 4 tane mu demezsen olmaz.
Bir dakika. Tuna da sarkar dedi mi? Ha dedi. Sen dedin mi?
Dedim.
Dedin mi?
Söylüyorum.
Şimdi.
Sonradan
Bu mum umumumumuzun mumu. Doğru.
geç.
3 tane dedi.
Hayır, umumumumuzun mumu.
Doğru mu? Tamam.
Bu mum umumumuzun mumu.
Dedi mi? Ama bu kolay mı?
<laughs> O zaman Hakkı hakkını istediğini söyleriz.
Dedi. Bu mum umumumuzun mumu.
Tamamdır geç. Şimdi bir tane daha olabilir. O zaman en zoru budur o zaman ona göre.
Bitti mi?
Hakkı mı ne var? O zaman hakkını söyleyelim.
Ha. Tamam.
Hakkı'yı.
Son dedim de bir tane daha yazıyor da.
Söyleyeyim mi onu? Siz bilirsiniz.
Bu da bonus olsun. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkının hakkından gelmiş.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, bir şey daha demeyi unuttum.
Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkının hakkını La ben de kafa...
<laughs> O da gitti, o da gitti.
Yok sayılmaz. Sayılmaz.
Hayır sayılır.
Söylemem için. Söylemem için.
Hayır söylemek için de.
Ya. Tamam hakkı hakkının hakkı.
Şimdi ben söylüyorum.
Sus Tuna da sıra.
Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkının hakkını...
Hakkı hakkının hakkı.
Ömer susar mısın?
Ben söyleyeyim. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkının hakkını isteyince hakkı hakkının hakkını yemiş.
Canım söyle. Ama yok, bir kez yine yanlış söyledin sen.
<laughs> Yine yanlış.
<laughs> Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkının hakkını istemiş, hakkı hakkının hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkını hakkından
Hakkı hakkının hakkını yemiş.
Hakkı hakkını hakkını.
hakkını vermiş ya.
Veremez, sayılmaz. Herkes baştan söylesin.
Ama bana ne?
Herkes baştan söylesin.
Susmuyor valla.
Tamam baştan. Bak bağırmayın. Video
Sus,
Bir
karıştı.
sus la.
Sus, sus değil.
<laughs> Sen de sus,
Dayak yemez.
Tamam söyle söyle.
sıra bende. İkiniz yanlış yaptınız.
Tam söyle.
Hakkı, sus Ömer.
Ben kafam kaçtı.
Şimdi.
Evet.
Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkının hakkını istemiş, hakkı hakkının hakkını vermeyince hakkı hakkının Hakkından gelmiş.
Ben de bileyim. Hakkı hakkının hakkını yemiş. Hakkı hakkının hakkını Hakkı hakkının hakkını istemiş. Hakkı yok yok yok.
Ama bir tane gitti ya.
Ben kafam karıştırdım. Bağırdı şuna.
Hadi bakayım.
Tamam. Hakkı hakkının hakkı, hakkı hakkının hakkını yemiş.
Tamam. Tamam.
Hakkı hakkın.
Sen bu söyledi mi? Yiyeceğim kartopunu. Hakkı hakkının hakkını yemiş.
Ben tamam yiyeyim ama bir tane söyleyeyim.
Tamam söyle.
Hakkı hakkının hakkını yemiş. Hakkı hakkının hakkını isteyince hakkı yok ya.
Hadi bakayım tamam.
Yok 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 yok. Hakkı hakkının hakkını yemiş. Hakkı hakkının hakkını istemiş. Hakkı hakkının hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş.
Tamam sen yine de yiyeceksin. <coughs> Hakkı hakkının hakkını is.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Geç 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 istemiş dedim. Ben atacağım sana karı.
İkinize de ben yedireceğim. İkinize de ben yedireceğim.
Tuna yedirecek çünkü o da.
Ya ama ben kafamı karıştırdınız.
Hadi bakayım. Hadi bakayım ben kazandım. Şimdi. Hayır ben alıyorum.
Aras sen canım mı istedi kahve? Sen canın kar mı istedi?
Canın kar mı istedi dostum?
Bir şurasını çeksin, bir dön, dön.
Kardan adam oldum gerçekten.
Aras.
Adam değil ki.
Aras.
Ağzına kartopu yemeye hazır mısın?
Aras.
Gel bakalım hadi gel. Gel ye. Hadi tamam ye ye.
Dondum donduma gelince dondum donduma gelmiş.
Hadi.
Aha.
Tamam şimdi herkes gelsin. Şimdi.
Oo.
Bugünün kazananı benim.
Sen.
Şerefsiz.
İşte düşün.
Geldi dedi ki abi ye bir şey yapmayacağım fısıldadı, bir tane attı.
<laughs> Hadi bakayım.
Neyse tamam hadi gelin, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza tam şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kartlardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Yukarıda bir yerlerde işte, ya şurada ya şurada.
Sağda ve solda.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Daha video gelmesi için like
Hoşça kalın.
Videolar yani eskisi gibi olacak artık.
atın ve abone olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay. Ah ah ah. Ayağını niye tuttun?
Bay bay.
Ah be.
Bay bay.
Ayağını niye tuttun abi?